Selamünaleyküm. Evet, bugün e, yeniden bir vlogla beraberiz. Akvaryumumuzdaki değişikliklerden bahsedeceğim. Hemen söze gireyim ben. E, az önce yem almaya gittiğimde hayalimdeki mozaik lepistesi aldım. Böyle kırmızı, kıpkırmızı renk. Işıkta biraz daha açık gözüküyor. İşte bu. Bu büyük ihtimal arkadaşlar bu bizdeki ivory gibi. Bu ivory için ne demiştim? Ee, biraz türünün tam özelliklerini yansıtmadığı için herhalde bakan kişi pet shop'a bırakmış. Ama ki bence çok güzel. Hatta maşallah, e, subhanallah bunu şey yaptım ben, kapak fotoğrafı yapmıştım. Ee, bu da aynı şekilde. Bakın bunun e, büyük ihtimalle bu fil kulak, fil kulak akvaryumundan alınmış, pet shop'a gelmiş. Kulakları da var. Fakat kulakları tam e, değil. Yani yarısı beyaz. O yüzden herhalde türünün tam özelliği yansımadığı için bırakmışlar. Ama benim için bunun mozaik olması önemli. Maşallah, Allah'a şükür kuyruğu çok büyük ve e, kırmızı bir kuyruğu var. Işıkta turuncu oluyor. Maşallah, subhanallah. İşte Allah'ım neler yaratıyor. Nasıl e, yiyor, içiyor. İşte e, belki akvaryumdaki türlerine göre renk alıyor. Çok güzel bir balık. Gerçekten uzun zamandır bunu almak istiyordum. Yani aynen yani mozaik biliyorsunuz besliyorum. Ee, şimdiye kadar üç dişi iki erkek almıştım. Bu üçüncü erkek oldu. üç dişi üç erkek. Ve onlardan e, iki dişi bir erkek yaşıyordu. Şimdi iki dişi iki erkek oldu mozaiklerden. Bakın maşallah maşallah Allah'ın izniyle çok güzel olmuş. Çok güzel büyümüş. Ve evet, on altı tane yavrumuz. Yavrularımız da renklendi. Onları da hemen göstereceğim. Hangisi nasıl oldu. Ee, hepsini göstereceğim. Yavrularımız üç aylık, iki aylık ve bir buçuk aylık e, yavrular. Şimdi evet. Bakın bunlar e, yavrularımız. Şöyle bir tane şu, tam görmeye çalışayım. E, pardon. Göstereceğim. Heh, bir tanesi mesela şu yavrumuz. Bakın en arkada sarılı siyahlı bu. Bu yaklaşık iki aylık yavrumuz bizim. İşte evet. Çok güzel oldu buna kuyruğu. Çok büyüdü maşallah. Subhanallah. Çok iyi. Şu an e, büyütmüyorum. Tam boyunu anlayın, boyutunu anlayın diye e, büyütmüyorum. Yani şu an sadece yakından çekiyorum. İşte gördüğünüz gibi.
Bir diğeri bu. Bu da şu maviye çok benziyor. Bakın. Şu mavi ivory'mize çok benziyor bu da. Bu yavrumuz. Bakın gözünün arkası koyu lacivert olmaya başladı. Yakınlaştırayım ben bunları. Belki daha iyi gözükür. Evet. Bakın bir yavrumuz bu. Maşallah renkleri böyle alev desenli mavi oldu. Kuyruğunun ön tarafı beline doğru kısmı bakın nasıl desen almaya başladı. Maşallah. Demin gösterdiğim yavrumuz da buydu. Şu an büyüttüm. Bu da iki aylık bir yavru. Bakın gövdesi de desen almaya başladı. Kuyruğu çok iyi. Büyüterek çekiyorum. Tam net anlaşılsın diye. Onun haricinde bakıyorum tekrardan. Ee, evet, bir tane şöyle bir dişimiz var. Nerede o? Evet, bu da dişimiz. Bu da yavru dişimiz. Bu da yaklaşık bir üç aylık oldu. Bakın bu da mavi. O ivory renginde. Evet, tekrar bakıyoruz. Evet, videoyu durdurmuştum tam yakalayayım diye. İşte bir diğer yavrumuz da bu. Gene aynen aynı bir dişi. Bakın bir diğer yavrumuz bu. Bu da üç aylık.
Evet, sonra bakıyorum tekrar. Bir diğeri de şu. Bakın. Bu da işte yaklaşık iki aylık. Bu da herhalde böyle kırmızı mozaik olacak. Diğeri gibi şu an sarı siyah, turuncu siyah gibi gözüküyor. Biraz önce göstermiştim bakın. Şu. Netleyebilirse. Evet bu. Gövdesinde böyle rengarenk olmaya başladı. İşte kuyruğu da bu şekilde şu an. Sarılı, siyahlı, turunculu. Bakın şu da entler dedim ya. üç tanesi mozaik çıkmadı diye. Onları ne yapayım, versem mi diye pet shop'a. Tür kırılmasın diye. Bak onlardan bir erkek bu da. Bakın. Endler. Bir tarafı turuncu, diğer tarafı siyah turuncu oldu. O bir tarafını dönerse daha da net göstereceğim. Dur, dur. Evet bakın şu. Bakın turunculuğu görüyorsunuz. Yan dönerse. Evet bakın siyahlı da gördünüz. Bu da on altı tane yavrumuzun üçü endler çıktı. Bunları e, ayırabilirim. Ben biliyorsunuz özel tür olarak almadım mozaikleri. Pet Shop'tan aldım. Amacım kırk, kırk litrelik akvaryumda özel tür lepistes olmadan da güzel balıklar üretebileceğimi Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla gösterebilmek. Evet böyle tekrar en belirgin balıklarımızı göstermiştim. Evet bu erkeğimiz tekrar burada bakın Ivory. Bir diğeri de burada bakın. Bir diğeri de bu maşallah. Ve şunların şöyle boyutlarına da bakın isterseniz. Ben demin büyüttüm. Tam özelliklerinin, renklerinin nasıl olduğunu göstermek için. Boyutları da böyle. İki tane dişimiz var. Bu dişimler bize azar azar üçer dörder tane yavru vermişlerdi. Bakın bunlar. Bir tane e, erkek anacımız vardı işte Ivory. Mavi, alev desenli. Ve bugün de bunu aldık. Gerçekten ben yani bu fil kulakları çok seviyorum ki bu tam fil kulak değil, türünün tam mozaik yani benim aldığım balıklar mozaik kuyruk lepistesler, mozaik lepistesler. Bunları çok seviyorum. Bunları da bunu yeni kan olsun diye aldım. Şimdiye kadar e, Pet Shop'tan üç dişi üç erkek mozaik almış oldum. Diğerlerinin hepsi kendi akvaryumda doğdu.
İşte görüyorsunuz. Bu arada sanırım e, iki ya da üç yavrumuzda e, özellikle bu, bakın şu dişi endler lepisteslerin, onlar da düz oluyor. üç tane çıkmıştı ya, ikisi dişi biri erkek. Bakın karnı biraz içeri göçtü. Yem yemiyor, iç parazit oldu. Yem aldım ona göre bitkisel ağırlıklı. Bunun detaylı videosunu çekeceğim. Fazla proteinli beslemekten, sürekli kuru yem ya da aynı yemle beslemekten, bayat yemle beslemekten dolayı olabiliyor. Ben de bayat yem beslemedim. Bayat yem değil, benimkiler taze yemdi ama ee, sanırım biraz daha protein ağırlıklı kaçmasından olabilir. Biraz daha dengeli besleyeceğiz. Yani gene çok besleyeceğim, sık besleyeceğim ama biraz daha dengeli besleyeceğim. Yani aslında bir yemim de bitmişti. Biraz yem takviyesi yaptım bugün. Onları da ayrıntılı açıklarım. Evet, ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gene gelişmeler oldukça, balıklar büyüdükçe, balıkların rengi, kuyruğu, desenleri geliştikçe Allah'ın izniyle inşallah ee, video çekmeye devam edeceğim. Gün gün büyümelerini böyle hep beraber izleyeceğiz inşallah. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.